Sözleşmesi feshedildi Manuel Da Costa'nın e, Trabzonspor tarafından. O da Arap Emirlikleri'nden gelmişti Trabzonspor'a. İstenilen performansı ortaya koyamadı. Zaman zaman iyi performans gösterdi.
Bravo.
Ama e, istenilen performansı bir türlü ortaya koyamamıştı ve Trabzon, Bor, Trabzonspor Bordo Mavili ekip sözleşmesini karşılıklı olarak feshetti.
Sadece Da Costa değil, Trabzonspor'un elindeki dört stoper de Trabzonspor'un direkt oynayacak stoperi değil bence.
Ben Campi'yi beğeniyorum.
Yetersiz bence.
Ben Campi, Campi e, iyi bir stoperle iyi bir ikili olacak izlenimi veriyor bana.
Öyle mi? Ya bence iki tane iyi stoper lazım. Ya şampiyonluğa giden takım her maç maçın adamı Uğurcan Çakır oluyor. Böyle ligin evet. en iyi hücum hattına sahip bir takımsın sen. Nwakaeme oradan akıyor, Ekuban oradan, Sörloth orada. E orta sahan da iyi falan ama şimdi arka taraftaki o gedik önemli bence yani. Stoper çok önemli büyük takımlarda. Trabzonspor'un bence iki tane iyi stoper alması lazım.
Fenerbahçe'den bir bilgilendirme geldi.
Evet, bu arada Trondsen'in de çapraz bağlarının koptuğu bilgisi var.
Geçmiş olsun.
dört ve altı ay arasında yok.
Geçmiş olsun. Oy oy.
Trabzonspor camiasına geçmiş olsun diyoruz.
Çok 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 üzücü, çok
Eyvah eyvah.
Çok
Geçmiş olsun.
üzücü.
üzücü, çok üzücü.
Ee, gerçekten çok da değerli bir oyuncu bence.
Hakikaten kesinlikle.
Çok iyi bir transferdi. Umuyorum en kısa zamanda e, futbol sahalarına geri döner. Çok şey vaat eden bir oyuncuydu.
Evet.
Yani Sörloth'un orta saha versiyonu gibi bir katkı sağlayabilirdi.
Çok çok yazık.
O efekti yaratabilirdi. Umuyorum en kısa zamanda e, sağlığına kavuşur ve Trabzonspor'a hizmet etmeye başlar.
İnşallah.
Fenerbahçe ile ilgili bilgilendirmeyi söyleyeyim.
Evet.
Teknik heyet, idari çalışanlar ve futbolculara uygulanan rutin testler, Covid testleri tamamı negatif çıkmış.
Evet, Covid testi.
Güzel.
Çok şükür inşallah diğer takımlarımızdan da aynı müjdeyi alırız ve artık şu Covid belasından kurtuluruz en kısa sürede diyeceğim ama yine maalesef önlemler için Sayın Bakanımız sürekli tweet atıyor.
İnşallah.
Sayı her geçen gün artıyor. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Evet, şimdi gelelim diğer transfer haberlerine. Bugün göze çarpan ki şunu da söyleyeyim. Ee, bizim Ankara muhabirimiz Mert. Mert'in soyu Hacı Hacı Alioğlu e, hatırladım. Ee, Ankara Gücü'nün yarın sabah itibariyle transfer tahtasını açacağını, beş isimle sözleşme imzalayacağını söyledi. Ee, öncelikle bunu belirteyim. Bunlardan bir tanesi de geçen sezon Kasımpaşa'da kiralık olarak forma giyen Zvonimir Zarlija olduğunu söyledi. üç yıllık sözleşme imzalanacakmış. Hayırlı uğurlu olsun. Yine e, bizim e, sporun dibi haber müdürü değerli kardeşimiz Nuray Abuç'un bir özel haberi vardı. Daha sonra açıklandı. Hatayspor, Benevento'nun Fransız stoperi Jean-Claude Bilong'la iki yıllığına anlaşma sağladığı bilgisi de geldi. Diğer yandan e, Adanalı Di Marzio, Salim Manav bizlerle paylaştı. Aa, bu arada yine çok önemli transfer gerçekleşti bugün. O kırmızıyı veremedik. Ahmet Oğuz
Evet, Kasımpaşa.
Aa, evet. Kasımpaşa Gençler.
Kasımpaşa'ya gitti. Çok önemli transfer.
Evet evet.
İyi transfer.
Kesinlikle katılıyorum Ahmet Oğuz.
Hakikaten muazzam transfer yaptı.
Evet.
Ben Beşiktaş'a gelir diye bekliyordum.
Evet. Yani bir de
Çok iyi bir alternatif olabilirdi Beşiktaş'a veyahut da B'de on bire de girebilirdi yani.
Ahmet Oğuz Anadolu maçlarında çok öne, yani maçlar direkt odakla izlenmediği için öne çıkmasa da mesela büyük takım maçlarında e, hep Gençler Birliği'nde orada burada hep top oyuncu olarak öne çıkıyordu yani.
Bonservisi elinde.
Ahmet Çalık'la birlikte büyük takımlara gelmesi beklenen bir oyuncuydu.
Evet.
Çalık geldi.
Gençler Birliği'nin o döneminde. Ama e, o kaldı. Ahmet Çalık gitti. Sonra işte kulübün iki, e, T F F birinci Lige düşmesi vesaire ciddi bir motivasyon kaybı oldu. Yani belki bugün Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da izleyebilirdik kendisini. O potansiyeli olan bir oyuncuydu. Hala da olabilir bu arada. Yani Kasımpaşa'da göstereceği
Geçen sene kötü bir performans göstermedi.
Evet.
performansla hala da olabilir.
Bence çok iyiydi.
Ee, hayırlı olsun diyelim. Kasımpaşa'da çok iyi bir transfer yaptı.
Ben Beşiktaş bekliyordum biliyor musun? Ciddi söylüyorum ya.
Öyle mi?
Elinde bonservisi olan bir sağ bek.
Hiç ismi de geçmedi. Belki sen sen biliyorsundur, geçmiştir ama mesela ben hiç öyle bir şey
Yok yok hiç hiç duymadım ya.
Ben de duymadım aynen.
duymadım yani.
Ya ben geçmesini beklerdim yani. Sadece o kadar söyleyeyim.
Anladım.
Ahmet'in yaşı kaç şimdi ona bakacağım. Ya çok da
yirmi beş yirmi altı falandır.
ya bayağı iyi bir futbolcu.
Bu arada Beşiktaş'a iki sağ bek lazım.
yirmi yedi de yirmi yedi yaşında da Ahmet.
Yani en azından ikinci sağ bek olarak
Ama bence büyük katkı sağlardı.
Evet.
olurdu. Evet.
Douglas'ın durumu.
Ya mesela pardon yani şey kadro dışı bırakıldı.
Douglas gitti değil mi?
Kafa olarak gitti Douglas.
P A O K maçında bence Ahmet Oğuz olsaydı uzun süredir de aslında kulüp arıyordu Gençler Birliği'nden. Çok enteresan Ahmet Oğuz'u almaması Beşiktaş'ın. Bana mantıklı gelmiyor.
Sen şimdi söyleyince ben de bir düşündüm.
Değil mi? Mantıklı bir.
En azından tamamlayıcı sağ bek olarak al yani. Direkt ki oynayabilecek potansiyeli var. Hani yabancı alırsın, yerli alırsın. Orayı ikilemen lazımdı. Evet, şimdi sen söyleyince mantıklı geldi.
Necip Uysal var nasıl olsa. Nereye koysan oynuyor.
O zaman Kramaric'e buradan sevgiler yok. <laughs> Kramaric'e e,
Başımıza bela aldık şimdi. Bütün herkes abi Kramaric dediniz yayında.
kırk kere söylersen olurmuş. otuz sekiz oldu Hakan. İki defa daha söyle.
otuz sekiz. Hadi Kramaric'e bak.
<laughs> Bir Kramaric daha gelir.
Sevgili Ergin, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için ve sevgili Volkan
Ben teşekkür ederim.
Kardeşim ben teşekkür ederim.
Demir.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık, bilgilerinize sağlık diyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Tebrik ediyorum başkanı.
Güzel, güzel.
Bravo.
Çok güzel bir hamle. Ama gece şu anda on sekiz bin kişi izliyor.
O hani o girenler çıkanlar oluyordur YouTube'a falan. Ama tabii bunun daha büyük bir P R'la, daha büyük bir kanal vesilesiyle yapılması çok daha büyük etkili ve katkısı olurdu bence Beşiktaş'a.
Kesinlikle.
İlk gece çünkü çok etkili oldu. Bayağı, bayağı
Çok etkili oldu.
Çok güzel oldu.
etkili oldu. Çok ses getirdi.
Yani pandemi dolayısıyla biraz tabii renksiz oldu. Hani işte mesafeler vesaire.
Ya bence şu an yapılsa o rakamın sanki üzerine çıkarılabilirdi bir ulusal kanalda yapılsaydı.
Bir önceki rakamım mı?
Evet.
Mua- muazzam bir iş olurdu.
Yaklaşırdı.
Yaklaşırdı. Muazzam da bir iş olurdu.
Yani yani değil yani tamam çok büyük saygım var dijital platforma. Bizler de kullanıyoruz ama sanki ulusal kanal. Yani mesela şimdi örnek veriyorum kırsal bölgede televizyonu açıp Beşiktaş sevdalısı insanlar, örnek veriyorum A kanal diyelim. Orada izlese bu geceyi, yüreklense.
Tabii daha etkili olurdu.
Mesela hep paylaşıyoruz ya işte kumbarasındaki parayı götüren çocukları görüyoruz. İşte baş...
Belki de kimse yanaşmamıştır Hakan, bil-, bilemiyoruz ki. Yani yaka...
Ya Beş, Beşiktaş gibi bir markanın gecesine herkes yanaşır. Onu söyleyeyim de.
Ya tabii ki de hani belki de araştırdılar. Olmadı yani şimdi işin iç, iç yüzünde bilmiyoruz.
O zaman YouTube'dan yapılmazdı ama.
Yani Beşiktaş çünkü çok büyük bir marka olduğunu düşünüyorum ben yani.
Bir tartışması canım, hiç tartışmaya bile gerek yok o cümle.
Yani yani ne kadar büyük bir marka olduğunu zaten o gece gördük.
Öyle şey mi olur? Şenol Güneş demişti ya. Özür dilerim Volkan. Ben de Beşiktaş'ın zaten büyük bir cami olduğunu biliyordum ama gelip burada çalışma çalıştıktan sonra gördüm. Ya başka bir şey yani bu büyükler. Buralar abi ya bambaşka yerler yani, olur mu öyle şey?
Çok başka. Sergen Hoca da aynı şeyi düşünüyordur. Bak futbolculuğu, teknik direktörlüğü ayrı bu iş.
Tabii canım, olmaz mı?
Yüzde yüz böyle düşünüyor.
Sergen Hoca İ B A N yolluyor muymuş? <laughs> Diyordu ya ilk gece, ilk gece.
Efendim?
Sergen Hoca İ B A N yolluyor muymuş? İlk gece diyordu ya.
Ya çok güzeldi değil mi? Ne kadar renkli bir figür ya.
Ya işte ne kadar güzel gece.
Çok lazım olması gereken şey.
Ve o geceye de yani ee, tabiri caizse gel gel
Bir tane telefon geldi, ona ben İ B A N.
Evet.
Sergen Hoca'ydı yani.
Evet. Müthiş espriler vardı İban verin falan diye.
Ya mesela şimdi on sekiz bin kişi diyoruz ya, Sergen Hoca olsa burası otuz otuz beş bin kişi kesin olur.
Bir tane telefon dedi ki bir tane telefon geldi dedi, ona ben kendi I B A N'ımı yolladım dedi.
yüz bin olur.
Ya <laughs> ya bu, bu ya inanılmaz bir e, hazır cevap ve zeka olduğu için.
Ha, çok güzel yaklaşmış orada. Ama böyle figürlere ihtiyaç yok mu abi? Şimdi futbol hayatın keyif yanı değil mi?
Kesinlikle.
Tabii.
Kesinlikle.
Bir hayatını idame ettirmek için bir yeme içme barınma şeyin var. Bir de keyif tarafı temaşa futbol. Burada insanların eğlenmesi lazım. O yüzden böyle
Ya bir de
Ya işte dün gece dün gece Ceyhun e, Gülselam kulakları çınlasın.
figürlere ihtiyaç var yani.
Babasıyla da seyrediyorsa saygılar sevgiler. Dün gece bizi izliyor Savaş'la. Ceyhun Gülselam, Ozan antrenmandalar. Sergen Hoca gel, e, şey yapıyor. Antre, Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
Ozan diyor, daha diyor kreatif ol diyor. Senin diyor yaratıcı paslar atman gerekiyor diyor. Ozan şaşırıyor. Hocam nasıl? Sen diyor dene oğlum diyor. Bunu üzerine koy diyor. Sürekli diyor kreatif ol, ara paslar atmayı dene, onu yap, bunu yap diyor. Hocam ben de deneyeyim mi diyor Ceyhun. Ceyhun sen yana ver diyor.
<laughs> Sen yana ver ha.
<laughs> Dün gece ona, onu anlattık. Aa, Allah'ım ya müthiş bir şey ya. Ceyhun diyor sen yana ver diyor. Başka bir şey istemez diyor.
Ya inanılmaz bir zeka zaten. Bir de yani hani hepimizin çocukluğuna denk gelen futbolculuğu var.
Tabii, tabii, tabii. Bravo. O çok önemli.
Ee, hepimizin hayranlıkla izlediği bir oyuncuydu. E şimdi teknik direktör olarak gördüğümüzde de doğal olarak e, kendi anılarımız da canlanıyor.
Muazzam.
O yüzden herkesin bir sempati duyduğu bir adam.
Benim anılarım bitmez yalnız.
Senin tabii canım, senin
Evet, senin senin çok fazla.
Hakikaten İstanbulspor'daki, Beşiktaş'taki anılar neler var neler.
Evet, evet. Evet. Ama ben şunu görüyorum Sergen Hoca'da. Tabii ki bugünkü şartlarda kimseye böyle muazzam ortam hazırlanma imkanı yok bir teknik direktöre ama ama kısmen böyle yarım yamalak bir ortam hazırlansın. Böyle takım, ödemeler, şu bu falan takım içerisindeki. Ben inan futbolculuğu gibi iz bırakabilecek bir potansiyeli var hocanın.
Tabii tabii kesin. Ben de katılıyorum.
Aynı kadroyu aldı Abdullah Hoca'dan.
Üçüncü.
Takviyesiz. Yani Abdullah Hoca da zor şartlarda çalıştı. Şimdi onun da hakkını yemeyelim ama
Ve tabii ki Sergen Hoca'nın belki de yüzde yirmisi kadar destek almadı şimdi.
kesin.
Yani bu
Kesin.
yüzde yirmisi mi?
onu.
Eksi destek aldı abi. Ben İnönü'nün yani Vodafone Park'ın e, havası negatifti yani Abdullah Avcı varken.
Eksi destek.
Hiç burada kimse kusura bakmasın.
Tabii bir sürü şanssızlıkla geldi.
Beşiktaş taraftarı istemedi Abdullah Avcı'yı. Çok net. İsteyen bir tar- takım olsaydı Abdullah Avcı, isteyen bir taraftar olsaydı Abdullah Avcı daha başarılı olabilirdi.
Evet. Doğru. Biraz da tabii saha sonuçları bunun şeyini verdi.
Evet.
dört beş maç serisi vardı ya galibiyet. Mesela tribüne çağırdı, alkışlandı. Sonuçta kim olursanız olun nihai kararı tabela veriyor. Skorboard veriyor yani.
Tabii tabii.
Ya destek Abdullah Hoca'ya da verilseydi, ben Abdullah Hoca da çok önemli bir teknik adam. Ben ama yani mesela şimdi Abdullah Hoca'yı da çok eskiden tanırım ve çok çok severim.
Yüzde yüz canım, o ayrı.
Ama bence gelmesi çok büyük hataydı.
Ya sen tabii Beşiktaş'ı daha yakından bildiğin için.
Ya çok büyük hataydı ve kendisine de söyledim ya.
Nasıl hayır diyeceksin Hakan? Beşiktaş seni
Bir
Abi der, yok
çağırıyor.
de bir de bir şey söyleyeceğim.
derdim.
Beşiktaş kimi getirecek?
Diyemezsin abi. Ha?
Mesela o günün şartlarında düşün.
Yok ben derdim. Abdullah Hoca'nın yerinde olsam derdim.
Beşiktaş'a nasıl hayır diyeceksin abi?
Çünkü Abdullah ama tamam da e nasıl bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Kaç kere gelir bu fırsat adamına yani?
İnan bana Beşiktaş'a imza atmamış olsaydı Fenerbahçe'nin muhtemelen başına geçer devre arasına kadar.
Tamam, orayı da kabul ederdi. Şimdi orada da aynı şeyi konuşabilirdik.
Yok ama şöyle